Akşam erken iner mahpushaneye. Akşam erken iner mahpushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın, ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mahpushaneye. İner yedi kol demiri yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadır gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymağa hapislik, karanlık can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense voltadayım ranza dibinde ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim. Çırılçıplak bir kavgada erkekçe olsun isterim. Dostluk da, düşmanlık da. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya, başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin? Ama akşam erken iniyor mahpushaneye ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya.